Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Yine yağ yeşili yazmamla karşınızdayım. Yine aynı renklerimle. Ee, şu sıra şöyle yorumlar geliyor. Neden hep aynı yazmaya, e, aynı iplerle oya yapıyorsun şeklinde. Ee, bu yazmaya bu iplerle yaptığım oyaların daha çok izlendiğini gördüm ve bu şekilde e, devam etmeye karar verdim. Hatta size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Yazmamda şu kadar bir alan kaldı boş. Buraları da tamamladığımda bir yazmanın dört kenarını video çekerek bitirmiş olacağım. Yani tarihimin bir ilki olacak bu. Çok sevildi, çok tutuldu. Ben de böyle devam etmek istedim. Madem sizin de gözünüze hitap ediyor, bu şekilde devam edelim. Bu hafta içi hatta yeni bir tane daha böyle bir yazma alıp tığlayacağım. Alıp derken yani elimde var zaten, dolabımdan <laughs> alıp da tığlayacağım. Ee, tekrardan bu yazmayla inşallah devam edeceğiz. Ta ki e, izlenmelerim düşene kadar, sizler bıkana kadar, ama böyle ilgi olursa tabii ki de e, devam ederim. Çünkü e, neyi beğeniyorsanız o tarafa doğru yöneliyorum ki e, hepimizin ortak zevkine hitap edeyim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Böyle çok <laughs> konuşarak girdim yine. Tığımı söyleyeyim hemen. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. yirmi iki de kullanabilirsiniz. Yazmam Cenk marka yağ yeşili, tığlamam iki zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca renk numaralarını her videoda söylüyorum. Burada da söyleyeyim. altı yüz otuz dokuz altın başak hepsi. üç yüz elli altı, kırk bir ve yüz doksan yedi. Evet, Aralık ayı boyunca bütün videolarımda söylemek istediğim bir detay var. Şimdi onu da söyleyeceğim size. Evet, bakın yazmalarda kodlar var arkadaşlar. Ee, birçoğunuz bunu biliyorsunuzdur ama ben e, şimdi söylemeye başladım. E, yazmamı görüyorsunuz zaten. Cenk marka. Kodu yüz doksan yedi, rengi de yağ yeşili. Şimdi e, Altın Başak'ta bunları böyle uydurmuşlar. Birebir aynısı. Bakın yüz doksan yedi numaralı yazmanın ipi de yüz doksan yedi. Bu bunun birebir aynısı. Ben bunu kullandım. Bakın tığlamada yazmanın aynısı. Bu şekilde e, yazmaları internetten özellikle alırken ip de almak isterseniz alabilirsiniz. Aynı şeyi Tuhafiye'de de yapabilirsiniz. yüz doksan yedi numaralı bir yazma aldığınızda aynı e, renkten ipini de kolaylıkla alabilirsiniz. Bu bilgiyi herkese yayalım. Herkes faydalansın arkadaşlar. Evet, şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim.
Bu arada e, bana destek olmak isterseniz de beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi oyama başlıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum öncelikle. Sonra da tığıma bir defa doladım. Şöyle kaldığım yerden alayım. Tığıma bir defa doladım. Oyamı önceden hazırlamadım. E, alt kısmı çok e, bilindik bir çimen olduğu için böyle videoda sizinle beraber yapacağım inşallah. E, tığıma sabitledikten sonra iki, iki alarak tığımdan çıkardım. Böyle bir trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolandım. Bir de şöyle hemen dibine bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne yaptım. Sıkı bir şekilde bir zincir, bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Bir trabzan, dört zincir, aradan girdim, kapattım. Aynı yere bir sık iğne, bir zincir. Eğer tığlamanız çok sıkıysa bu aradaki bir zinciri çekmenize gerek yok arkadaşlar. Ben şimdi bu şekilde birkaç tane yapacağım. Yani ister beş tane yapın, ister on tane. Ben şimdi böyle birazcık bu çimenden yapıp geliyorum. Evet, şöyle bir biraz yaptım. dokuz tane yaptım sanırım. E, yeterli. Bir defa doladım. E, bir zincirden sonra bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Buna tomurcuk yapmayacağım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. Ee, ama çok gergin oldu bakın. Oyamı gerdi. O zaman şöyle yapalım. İki zincir çekelim buralarda. Bir çekmiştim. İki çektim bakın. Sıkı bir şekilde ama. Bir defa doladım. Sıradakine battım. Boş bir trabzan yaptım. Yine sıkı bir şekilde iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Aynı yere bir sık iğne. Tekrardan şöyle iki tane zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine bir trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Burada bakın boş trabzanımın tepesine batıyorum ve kapatıyorum. Şöyle bir zincir çekelim, rahat dönelim. Buraya şimdi zincirime sık iğneler yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bu tarafa da altı tane sık iğne yapıyorum yine. Evet, altı tane sık iğne yaptım. Ee, şu altı zincirden sonra kapattığımı sık iğne saymadım arkadaşlar. Ee, bir de böyle bakın. Buradaki trabzanımın etrafından dolandım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. İkili bir trabzan. dört zincir aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne, bir zincir. Bu şekilde şimdi çimenime devam edeceğim. Biraz büyütüp o şekilde göstermek istiyorum. Üst kısmına da e, öyle geçelim. Evet, oyamın çimenini bu şekilde hazırladım. Bakın on beş tane ara verdim. Şimdi sayarak videoyu uzatmayayım. Burada on beş tane ara var. on altıncıyı boş bırakıyorum. on yedinci dolu, on sekizinciden de hop geri dönüyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi üstüne geçeceğiz. Hemen ben üstü için ipimi alıp geliyorum. Evet, renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Şimdi burada hemen şöyle. Evet, ilk buydu. Buradaki altı zincirlik yuvamdan giriyorum. Kapattım bakın. Buraya bir tane örümcek yapıyorum. Çok büyük değil. Şöyle göz kararı bir örümcek bakın. Örümceğimi şöyle çevirdim. Birinci çimene değil ikinci çimene sabitliyorum. Şimdi sabitleyip örümceğimin boyutuna bakacağım. Ee, güzel mi? Ee, bir tık daha büyük olabilir. Çünkü çok aşırı gergin durdu şu anda. Bu şekilde e, örümceğinizin boyutuna karar verebilirsiniz. Şöyle uzattım. Yine yaptım bakayım. Çeviriyorum. Bir ikinciye battım, kapattım. Evet, bu daha iyi. dokuz tane zincir çekiyorum. bir. Evet, ön yüzü çevirdim. Şimdi arkadaşlar fıstık yapacağız. Orta parmağımın üzerine zincirimi koydum. İpimi minicik uzattım. Zincirin altından geçiyorum. İpimi alıyorum. Dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. iki oldu. Böyle bakın üç oldu. İlmekler topluyoruz.
dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hepsini tığımdan çıkardım. Bakın tığıma bir defa dolayarak burada örümceğimin bakın üç tane kanat var burada bakın. Şu an görüyorsunuz. İki tanesine kapatıyorum. Şu ipimi de içe saklayacağım şimdi. Bu kalan e, iki kanada sık iğne yapıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de yuvama giriyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekip aynı boylarda bir örümcek daha yapıyorum bakın. Çeviriyorum oyamı. Burada ilk sık iğnemin içine örümceğimi kapatıyorum. Üstüne dokuz zincir. bir, iki. Evet, dokuz tane zincir çektim. Şimdi buraya fıstık yapıyorum. iki oldu ilmeklerim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tığıma bir defa dolayıp hepsini tığımdan çıkardım. Ve yine bakın burada örümceğimin e, herhangi iki kanadından girip kapatıyorum. Kalan kısma yine yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de yuvama batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir.
Evet, yine bir örümcek. Çeviriyorum oyamın tersini. Yine bakın buradaki ilk sık iğneye batıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Çevirdim ön yüzü. Fıstık yapıyorum yine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Doladım. Hepsini birden çıkardım. Yine bakın iki tane örümceğimin kanadını alıyorum. Kapattım. yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yuvama giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Bu şekilde şimdi devam ediyoruz. Yan tarafa da kaydırarak böyle devam edelim şimdi. Son kısma geldim. Onu da beraber yapalım. iki, dört, altı, yedinci fıstıktayım. Fıstığımı yaptım, birleştirdim. Şimdi yedi tane sık iğne yapacağım ama sık iğnelerin öncesinde şöyle bir ikinci çimene oyamı birleştireceğim arkadaşlar. Şöyle battım çimenime. Oyamı da şöyle birleştiriverdim. Şu şekilde döndürüp buraya yedi tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve yuvamın içine giriyorum. İpimi aldım, buraya kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Hemen şöyle ne yapmışız görelim. Ben şimdi bunları videonun sonunda ütüleyeceğim. Hepsini tamamlayacağım. Bakın oyamız bu şekilde. Bu oyamızın ütüsüz hali. Ben şimdi bu diğerlerini de diğer renklerle yapıp ütüleyip o şekilde göstereceğim. Elimizden çıkmış hali böyle.